Başkanımız Alper Taşdelen bizi bir kez daha onurlandırdı. Bundan önceki sefer Ahmet Arif'le gelmiştik Çankayalıların huzuruna. Bugün de Nazım Hikmet'i getiriyoruz. Nazım Hikmet buraya çok yakışacaktır diye umuyorum. Tabii ki Ankara izleyicisi çok nitelikli, çok değerli bir izleyici kitlesi. Uzun zamandır da biz özlem içindeyiz. Biz genelde hemen hemen ayda bir defa Ankara'ya gidip gelirdik bu pandemiden önce. Sonrasında maalesef bütün yollar kapandı. Açık hava sahnesi aradık, bulamadık, bulamadık ama sonra işte dediğim gibi belediye başkanımız bize sahne kurarak koca meydanlarda bizi binlerce kişiyle buluşturdu. Çok büyük bir onur. Çok seviniyoruz, çok teşekkür ediyoruz ilgisine. Bu akşam için de çok heyecanlıyım.
Merhaba, ben Mehmet Özgenç. Buraya üniversite için geldim. Geldiğimden beri sağ olsun <laughs> belediye beni yalnız bırakmadı. Yani sürekli etkinlikler. Bir öncekine de gitmiştim Genco Erkal. Yani teşekkür ediyorum bizi bu şekilde karşıladığınız için Ankara'ya.
Genco Erkal'ı küçüklüğümüzden beri hayranız, biliyoruz. Gerek sanatçı kişiliği, gerek muhalif kişiliği bize ilham veriyor. Bugün de onu ziyaret etmek çok hoş, bizim için çok anlamlı. Ben bunları söyleyebilirim.
Teşekkürler. Senin
Genco Erkal'ın ben bir sanat çınarı olduğunu düşünüyorum ve o çınarı burada canlı olarak görmekten büyük heyecan duyuyorum. Çankaya Belediyesi'ne de bu imkanları sağladığından dolayı teşekkür ediyoruz.
Da tuhaf ve bu dünyada bu zulüm senin sayende ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek hala şarabımızı vermek. Sözleri baldan tatlı arım benim, ne diye yazdım sana. İstendiğin idamımın daha dava ilk adımında ve bir şalgam gibi koparmıyorlar henüz kellesini adamın, hadi.
Bunları boş ver. Bunlar uzak bir ihtimal. Param varsa eğer bana vanila bir don al. Tuttu bacağımın siyatik ağrısı. Ve unutma ki daima iyi şeyler düşünmeli. Bir mahpusun karısı. Yaşamak ne güzel şey. Gibi değil. Çok yorgunum. Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman.
Ve görüşlerini bildirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Genco abi, bütün Çankaya senin sahnen. Sen bizim onurumuzsun. Gelirsen çok mutlu oluruz, gurur duyarız dedim. Çünkü bizler var oldukça, bizler burada oldukça Genco Erkal'ın sahneye çıkması engellenemez. Buna hiç kimsenin gücü yetmez. Gücünü Nazım Hikmet'ten alanlar, gücünü Uğur Mumcular'dan alanlar, Mustafa Kemal Atatürk'ten alanlar asla teslim olmazlar. Ama Genco abiye bir, o da yeni duyacak, bir sürprizim var. Biz Genco Erkal adını Çankaya'da ölümsüzleştirmek istiyoruz. O nedenle Genco abi sizi Kasım ayında, Kasım ayının sonunda Çankaya'ya bir kez daha davet edeceğiz. Çünkü yeni yaptığımız çok güzel parklardan birine sizin adınızı vereceğiz. Ve kurdeleyi beraber keseceğiz. Böylece Çankaya Genco Erkal ismiyle onurlanacak, gururlanacak. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Çok teşekkür ediyorum.